Mehmet bugün sizə bir də Tower Conquest oynuyoruz. Yəni Kule Fethi. İndi şöyle baxdığınızda deyəcəksiniz ki, vay nə yaxşı inkişaf etmisən lan. Əslində heç də bir şey deməyəcəksiniz. Əslində deyəcəksiniz ki, sənin irəliləmənə sıçam həmi. <laughs> Neysə, oyunumuza keçək. İndi bura əlbəttə sizi boş-boş işlər üçün çağırmadım. Kesinlikle onun üçün çağırır. Bir dakika lan. Bu işin içinde bir terslik var. Kardeşim oynuyor. <laughs> Burada arka planda elə əsəbləşdim ki. Ha? Eğitim atıldı. Eğitim başla. Değil mi? İndi gördüğünüz kimi bir bok yok. Yuh, çatışacağım kovadaya bakıyorum. Şu top. Neyse. Oy maşallah, tam vurma ona bak. Sonra neyse. Allah. Oyun biraz kasır. Yardırırıq. Kart gitti yukarıya. O ne lan, kral geldi. Kral geldi, tamam. Lan kral geldi, kral. Şunu al. Bir dakika geçirme. Allahu Ekber. Allah. Oy maşallah, oy maşallah. Biz tecavüz edelim. Neyse. Gördüğünüz kimi görevlerin hamısını, ertisini dəyişdi. Heh, elə bildim şey getdi, səs getdi. Hər isə səs biraz azaldım çünki videolarda mənim səsim gəlmir. Hə. Tam vecimdə deyil.
Şimdi bu direkt 2 nəfər buraxacaq. Lan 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 lan, heç bilmədim ki. Sat. Şu şövalye, kara şövalye, karanlık şövalye en sevdiğim kart. Bu en sevdiğim kart değil, bomba şeydi. Neyse. Videonun sıkıcı olmasını hoşlanmıyorum. Oxçuları öldürdü. Şu dəstəyə baxın. Dəstəyə fikir verin. Alan da şu dəstəyə fikir verin. Bum bum. Kahretsin, bombasını attı da gitti. Dondurma. Dondurmaya alacağım. Ay. Bombardıman ediyor. Hop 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 hop. Bu boyda dəstəyini niyə 2 saat tuttum ben? Paraya. Beyaz oyunda oyunu sürətləndirməyi unutmuşum. Lan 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 lan. Hop, koda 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 koda. O getmedi, doktor getmedi, doktor getmedi, getdi. Lan doktor getdi, doktor. Bu necə bir şeydi? Bu çatı. Yine şu kara şövalye giriş ediyoruz. 50 doları aldım.
Demək çox şey geldim. Anam anam şunu al. Oh aldım. Of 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 maşallah. Bir de mən rastgele başlıyorum. Hiçbir formada planlamıyorum. Allahu Ekber, Allahu Ekber. 4 kuru var. Alamadım. Sadece şu zaman kaldı. Sonra ikinci kartı da alacağım. Düşüne düşüne. Her neyse. Hop. Oyun çok kasır. Ben anam tecavüz edeyim benim. Okey. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yoktu, sıkıntı yoktu, sıkıntı yoktu. Sıkıntı yoktu, Melikler ölmeyeyim, sıkıntı yoktu. 30 saniye kaldı. Neydi manyak kimi saldırır. Allahu Ekber. Ya şunun sıfatı niye göre benim ki? Yeter. Vurdum.
Oha, iki dənə kart açdım. Bu kartları mən çox istəyirdim. Heç bir kartını əvəz edə bilmirəm. Silahşörü bəlkə. 111, 111'dir. 440 53. İndi şeydir, videonun bir hissəsi dəyişdi, başa düşəcəksiniz özünüzdə. Bunun səbəbi dünən bir aksilik çıxdı və buna görə videoyu yarısını dünən çəkdim. İndi digər yarısını bu gün çəkəcəyik. Böyle bir gün keçdi üzərindən, yəni kiçik bir vaxt keçmədi. Bu level keçmədən amma mən əl çəkməyəcəm. Həqiqətən deyirəm, zarafatsız mən bu level keçmədən əl çəkməyəcəm. Aha, əl çəkməyəcəm mən. Sürətləndir. Oy oy oy, səs yerədir. Ortada dağ var. Keçəmirəm ya. Yok yok, alınmadı. Olmadı. İndi taktik. İndi taktiği anladım. Taktik iskelet boss'u spawn eləmək. Eskimişi spawn eləyəcək. Yəni taktik budur. Başqa bir taktik yok. Şu askerlər nə qəribədir. Ben ilk olarak bunu salacağım.
Kalkanımızı alalım. Hileli süper süper. Büyük eskimiş ölmediği için, eskimiş çok çətin öldüğü için. Hali kuşunu. Eskimiş rahat rahat ölmediği için biz rahatız. Sudandaki kurşuna bakın. Don don don. Min maksimummuş, onu anladım. Parayı keçtik. Eskimiş power. <laughs> Oyun dondu. Sevir. Şey, o bomba şey geldi. <laughs> O diğer videonun konusudur. Oba. Psikopos ne la? Psikopos neymiş lan? Psikopat. Hı hı. <laughs> Şu gələrsə bomba olar. Neyse.
Pideci <laughs> Market. Paralı bir şey var. Köylü mü? Köylüyü həqiqətən niyə yüksəldilər? Oh maşallah. İndi destemize bakalım. Psikoposu qoyaq. Şövalye sevdiğimdir. Ama okçuyu değiştirebilirim. Niye? <laughs> Bu ne lan? Allahu Ekber. Çevir, çevir, keçiyi tez isteyeceğim. Oh, Çinli bir yere geldik. Bax, Çinli yerdə başımıza nə gələcək? Şu mızraklı. Çok yaxşıdır. Kalkancı işi bitmiş. Kalkancı dayan, kalkancı dön. Kalkancının dalından, kalkancının boyundan pul kazandı. Baba kalkancı. Şu ya kaplanı da alaq. Baba. Bir de bu levellerin açılma sesi Five Nights at Freddy'deki kapıyı bağlayıp basma sesini çox oxşayır. Ay, hareket diyor.
Hayır lan, öldürün beni. Can ver, can ver, can ver salak. Olsun saniye. Allah belamı bir gitti, 2 nəfər qaldı. Bu ne lan, aslan mı? Baba bombacı yollayır ha. Şuna. Bombacı onları Allah'ına kavuştu. Bitti. Finishing. Kaldan bombalar. Şu sıraya bakın, kalkan dalıyca şövalye. Okey, kapıyı açtık. Neyse. Qalanını da sonra devam edeceğiz. Ne diyeyim? Neyse, bu video bir de pazar günü yayınlanmış olacaq. Yəni bugün videoyu çəkdiyim gün yayınlayıram, editləyirəm falan filan. Amma bəzən çox gec ola bilər. Yəni ertəsi gün ya da 2-3 gün sonra yayımlaya bilərəm. Yəni video bəzən gec gələrsə bunun səbəbi də vaxtımın olmamasıdır. Yəni özüm vaxtımı itirmirəm. <laughs> Məcbur olam şeyə görə. Neyse, sağ olun. Bye bye.